In aşağı.
Kadın izleyicilere karşı Rraenee.
Perde diyor ya. Perde nasıl kapanıyor Sude'cim?
Ya.
Bekle bakıyorum. iki bin iki Sude. Hemen bakıyorum kardeşim senin için.
Clear sky. Clear sky.
Özür dilerim, bilmiyordum.
Allah belanızı vermesin.
Ya önemi yok. Sen fikrini sundun, denedik. Mantıklı bir fikirdi ama olmadı.
Allah belanızı
Oynayalım.
Kötü bir şey geliyor.
vermesin.
<laughs> Bu hepimizde yok mu gerçekten? Hepimizde böyle bir şey var ya.
Erkekmiş zaten Sude'de amına koydum tam bir
Banyoda havlu var, hemen gidelim. Göt deliğinden uydurma seziyorum ben burada ya. Öğrenemiyoruz arkadaşlar. Siz beni yanlış yönlendiriyorsunuz. Hani nerede havlu? Bir tane adam geliyor götünün deliğinin içinden uyduruyor. Buradakiler de geliyor beni darlıyor. Hasan yarram bilmiyorsan ne söylüyorsun?
<laughs> Bu arada bu çok gerçek bir şey ya. Bende de oluyor. Bazen nick'i okumadan yoruma mesela yükseliyorum. Sonra bakıyorum şimdi yük, yük, atıyorum yani Nick Ayça. <laughs> Hemen böyle ya diye geri vites yapıyoruz. Tukan abi diyetteyken kapıların tıka... Amına koyayım şunu siyahla yaz lan. <laughs>
Zor günler, zor günler.
Zor günler.
Zor günler, zor günler. O yüzden insan bazen garip hissediyor.
Aha. Kim ulan bu?
Gerçek bu arada bu arkadaşlar.
Kim ulan bu? Bana benziyor oğlum. Bir dakika. Ee, aa. Bana benzetmiş kendini bu. Tabii.
Yayın kapandıktan sonra boktan hayatıma geri dönüyorum. <laughs> Demeyin lan öyle.
Yapmayın lan.
Demeyin lan öyle. Mert abi ve Tukan abinin yayından izlemek isteyenlere tavsiye...
Aşırı küfürlü ve aşırı değişik espriler var.
Siktir lan yarram. Ne sürekli böyle bir küfür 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 küfür. Ulan sekiz saat yayın yapıyoruz. sekiz saat küfür mü ediyoruz sanki ya? Hayret bir şey ya.
Artık.
Böyle bir algı yaratmayın arkadaşım. Biz duruma küfür ediyoruz. Yani... <laughs>
Ya siktir git.
O artizi değil mi lan?
Kızlar Rraenee izler. Nerede?
Niye sürekli ben çıkıyorum amına koyayım ya?
Hani? En güzel kızlar patron değil.
Ya şu yine tıslamış ha.
Şimdi bir dakika daha. Şimdi biz burayla ilgili bir anlaşma yapmıştık.
Heh.
Hatırlıyor musunuz? Ucuza ucuz diyeceğiz.
E, ucu, bu arada böyle evet. Burada kötü içeriğe kötü diyoruz.
Buranın raconu buymuş evet.
Eğer acı buymuş. Mesela bu gereksiz bir videoydu.
Ucuz.
Ucuz.
Ucuz. Gayet iyi kardeşim.
Evet bakalım. James Bond, Arnold'un ve Elraen botta oturuyorlarmış. James Bond parmağıyla suya dokunmuş. Su sıcaklığı ve demiş. Arnold dilini dışarı çıkarmış. Rüzgar yönü yirmi iki buçuk derece. Bunun üzerine Elraen sakince dışarı çıkarıp suya sokmuş. Derinlik tam olarak <laughs>
Ucuz.
yani ucuz.
Bu eskiden yapılmıştı bu arada.
Sana
It's a Rolls Royce and it come with umbrella.
Toksikler, Elraen, prepler,
twenty eighteen in that Porsche Carrera. Go your pouch.
darlamacılar.
Rats in a quarter ounce.
Ucuz. <laughs> Sıçtık, her şeyi ucuz diyeceğim bak. Açıklayabilirim. R R bu yayında yirmi K kazanıyorsun. Bu yayından yirmi K kazanıyorsun ve bana sadece iki K veriyorsun. Ne iki K ben sadece sekiz yüz aldım. Ne siz bu işten para mı kazanıyorsunuz? Oyunu bile kendi o... Ne diyorsunuz oğlum ya?
Böyle şeyler olduğuna inanıyorsunuz mu siz de? Ne yapsak?
Niye kendi içinizden senaryo yazıyorsunuz?
<laughs> Hayatımda şöyle bir muhabbete girmedim bile. Ucuz.
Ama meme değil.
Ama mesela Reddit'te böyle şeyler olmamalı değil mi?
Evet, bu, bu daha çok bir edit sayfası, TikTok için falan bu yani. Arkadaşlar bu Reddit kültürüne uygun değil.
Ya burada bayağı meme olması lazım herhalde.
Bu arada eski fotoğraflarımı karıştırırken farklı açılardaki fotoğraflarımı buldum. Bunları Instagram'a atsam yer mi lan? on kilo daha azım burada. Neyse bir ara bakarız.
Tuğkan abiye de götümü sikebilirsin. Yani hakkın mıdır?
<laughs>
Tuğkan abiye de götümü sikebilirsin.
<laughs> Ne oldu lan? Ah dur sıçtım, ağzına sıçtım benim.
Abi bu video çok iyi ya.
<laughs>
Aynı gülüşü yaptı bak. Ya amına kodum ya.
<laughs>
Allah. On tane farklı gülüşünü koymuş ama.
Bak bu güzel mesela. Ya, güzel bu.
Ah ulan.
Aga. Bir şey diyeceğim abi bununla ilgili. Şimdi bu bir tane Holmes Edits diye Instagram sayfasının yaptığı bir edit.
Tamam.
Ben kendi yayınımda da söyledim, burada da söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bir kere zaten başkasının yaptığı editi çıkartıp koymak çok etik bir hareket değil. Ama madem koyuyorsunuz parantez içinde bence sayfanın ismini de yazsınlar.
Bence de. Artı bir.
Yani demeye şey olmasın.
Artı bir.
Ee, yollamış sana invite Alpis bu arada şeyden. Orada sağ
Yok yok bu benim, bu bunu yanlış alınmış bu ya hesabı. Amına koyayım gitmiş ofi, official, official yazması gereken official almış ya. Ulan klaf.
abi onu yollamış ama. <laughs>
Onu düzelt, bunu yeni açarım ya. Ya da dursun böyle, ne olacak ya?
O zaman invite red. Dursun ya benim otuz bir otuz bir.
Yani abi herifler yetmiş yedi harfli neyi almışlar ya? Alamadım oğlum. Elraen, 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 Elraen. Hepsini almışlar ya.
Ya kardeşim şunu bir aşağı indir öyle konuş. Ne burada konuşuyor?
<laughs> Kardeşim donunda ne yazıyor senin? Jones. Ne Jones?
<clears throat> Şahinler yazıyor abi.
Bu da, bu da olmaz.
Ben burayı meme için kullanmalıyız, evet.
Evet evet bunlar yani bu kim lan buranın moderatörleri?
Meme, evet meme abi. Orada yazıyor.
Abi şimdi yeni açıldı ya, yavaş yavaş oturur.
Sen bir kabul et orada bak bildirimlerde invite'ı.
Starking sana demedim ya.
Oradan görürsün her şeyi.
Ha siktir.
Geliyorum.
Ha siktir. Bak sadece dört saat böyle yayın yaptığımı düşün.
Atan herifin ismine baksana.
Steve Nick'li göt veren.
Kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkuyorum.
<laughs>
Arada bir kalbini yokluyorum.
Hayatta bu kadar kötü balıklama atlayan birini görmedim ya. Takla atmış amına koyayım, böyle balıklama mı var ya?
Katlanmış katlanmış atarken.
Korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Ya bir de yukarı harbiden yazmış ya bir şeyler.
Dinle, dinle, dinle.
Onun sonu çok iyi o videonun bak.
Adam
Çık yukarı.
Ha, video sonu mu var?
Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bak şimdi.
Herkesi sen gibi, herkesi
<laughs>
Adam insan, insan ticareti yapıyormuş. İnsan da sınırda polis çevirmiş. Ne taşıyorsun demiş polise. Polis demiş ki adama ne taşıyorsun demiş şoföre. Mal taşıyorum demiş. Arkadaki kamyondaki de adam çakmış dışarıya. Kafasını kaldı. Biz mal mıyız lan demiş. <laughs> Polise o da demiş ki mal mal olmasa çıkıp konuşmazsın demiş. Mal bu işte. Yani polis çeviriyor ya.
Kim mal? Polis mi?
Yok ya polise hani saklıyor ya arkada. Ne taşıyorsun mal diyor.
He. He, sen de mal mısın diyor.
O da çıkıyor diyor ki biz mal mıyız lan diyor.
He.
Hani kendini ele veriyor.
Ha, ha kendine veriyor, anladım.
O da diyor ki e işte mal oldum belli oldu. Mal olmasan çık konuşmazsın diyor.
Ha, sen malsın diyor, anladım.
Nasıl güzel değil mi? Bir dakika güzel değil mi?
Peki yani güzel yani mal.
Annem kızıyor, videomu sil kardeş. Ananı sikeyim ben.
Ya.
Bir de demiş ki kısa video biz seni böyle seviyoruz abim demiş ya. Allah Allah.
Alttakine çok güldüm ben bu arada. Alttaki çok iyi.
A- abi ne abi ne oldu bu çekilişi? Çekiliş sorunca Tukan abinin vücut hatları. <laughs> Şerefsiz.
Bu arada Tuğkan abinin bunlara şey yapması lazım. Upvote, downvote yapması lazım.
Evet, bir yandan o da var aslında.
Bence.
O ne ya?
Evet. Sol üstte
Soldaki işte
Ya o iş.
upvote, downvote var.
Ya yukarıya basarsan artı veriyorsun.
Sen onları onları yapman lazım.
Aşağı basarsan eksi. Ya illa yapmaya gerek yok da.
Yok yok, lazım o kültür.
Arkadaşlar bakın birkaç gündür aynı şeyler dönüyor. Şimdi mesela Twitch sayfalarda da haberler dönüyor ya. Şey diye işte e, Twitch hakkında bilgimize başvuruldu, gittik. E benim de bilgime başvuruldu. Çekiliş için ben de soruşturma içerisindeyim falan. Bu, bu işlerin hepsini ben böyle sağda solda çok anlatmayı ve duyurmayı sevmiyorum. <clears throat> Bir durum var ki ses etmiyorumdur. Durum fixlendiği zaman zaten açıklarım. Çünkü işe kafa sokmak istemiyorum o tip durumlarda. Hikaye bu yani. Kıvırdığım falan yok. Sizin bütün ürünleriniz, bütün her şeyiniz burada duruyor.
Sakin ol abi, tamam meme ya. <laughs>
Hayır hayır. Mim, buna güldüm lan. Chat'te harbiden çünkü bunu dert edenler var ve haklılar, anladın mı? Haklı oldukları için de yanlış anlasınlar istemiyorum.
Ama çok açıkladın ama bunu abi zaten hani anlamaları lazım.
A- açıkladım da duymuyorlar abi. Hala karınca şişme niye video atmıyor yarram diyen var mesela. Haberi yok ki dört senedir açıklıyorum. O yüzden her fırsatını buldukça anlatayım ki. E, tozlandı evet. Lap- Oğlum değer kazandı lan. Laptop on yedi bin liraydı, yirmi beş bin lira oldu amına koyayım. Monitörler var onun hepsi iki bin lirayken altı bin lira oldu. Rahat olun oğlum. iki üç tane ürün açtım içinden. O da lazım oldu diye yani. Onları yerine koyacağım. Sokakta yürürken bana karşı...
Al işte ya. <laughs> Ben bunu görmemiştim bu arada. Allah kahretmesin.
Kordi'ye bak ya kardeşim.
Rencide oldum şerefsiz.
Burada da bitirmezsin ya.
Bunda faul yok. Aa bitmiş.
Let's go. on dört aydır Tuğkan abi aboneyim, bir kere okumadı.
Ya bunlar easy ya.
Eyvallah, bu arada Azerbaycanlıyım.
Sektirsin amına.
Abi Azerbaycan.
Aa kardeşim benim. <laughs>
Pozitif. Azerbaycan kartı. Hoş geldin.
Şimdi mesela bu dümdüz bir yayın anı ya, kesidi ya. Bu buraya uygun değil mi diye yorumluyoruz normalde.
Bu arada o sövdüğün herif koymuş bunu.
<laughs> Hadi ya. <laughs>
Kardeşim benim. <laughs> Çok güzel.
Yani aslında yapılan bir şey yok. Bu yayında dönen bir muhabbet. Ya burada nasıl mantığı şu olması lazım.
Hmm.
Dönen muhabbeti koyarsın ama yukarıya mesela bir açıklama, böyle bir şey yazarsın. Mesela
Esprili bir şey yaparsın.
Ya bir şey katmış olman gerekiyor, evet.
Kordi'nin fotoğrafı gibi.
O yukarıdaki fotoğraf tam uygun olan post işte.
Şey diyebilirdi. Ha, kardeşim benim yerine işte atıyorum mesela. Kardeş ülkemizin işte sevgisi sorgulanamaz falan. Sallayamam. Çok boktan bir yorum yaptım. Siktir et boşa.
Olmadı gibi ya.
Olmadı gibi ya.
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inan.
Bak bu olur işte, anladın mı? <laughs>
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inan.
<laughs> Aa, aa.
Sanat izlemeyi bırakmazsan yayıncılığa devam edemezsin.
Kral.
<laughs>
Neyin ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar
Ya sarı kılıf
başka yerlerde ben gizli gündemim yok benim.
Sarı kılıf ince çizgimiz yazmış ya. yirmi yedi değil miydi arkadaşlar?
Şimdi mesela
Ya, yalan bilgi o. otuz, yirmi yedi yaşındayım.
Bunu da konuşalım.
Neyi?
Kurallardan biri limon tayfa ile alakalı olmayan içerik paylaşmama.
E, o yüzden eksi.
Sen o moderatörlüğünü bir aç da onu remove et abi. Adminlik yap.
Mimik oynamadı lan.
Egemen'e sinirleniyor işte.
Ya bu çok,
çok iyi. Harbi çok epik bir anda ama ya.
Bak o, o burada var değil mi? Onu izleyeceğiz şimdi.
Var var var.
Bak arkadaşlar orada hata benim değil.
Var, var.
Hata Berke'nin.
E, orada bu arada duyulmuyor. Berke abi ilk başta diyor.
Bu neyse o videoya geldiğimiz zaman anlatacağım ben. Ha Kordi çıktı.
Gururlu azınlıklar azınlıklar olarak gurursuz köpek çoğunluklara karşı dik duruşumu sergilerim. Oyun yanlış.
Bir sus, bir sus.
İyiymiş be.
Mucha katafi kota şatata. Atiko marakara.
Oyun yanlış.
Nasıl bir edit anladın?
Bu güzelmiş bu arada.
Ucuz.
Ucuz.
Bu edit işte aslında. Yani şey değil, meme değil.
E, bu, e, bu ucuz, bu ucuz. Galeri temizlik falan denk geldi.
Duygulandınız. Evet maalesef.
Aga be.
Ya bu çok iyi ya.
Ya bu var ya.
Bu epik bir an ya.
Parantez içinde amcalar.
Ha bir de elini falan ağzına koymuş. Gikas'ta da bir tedirginlik var. Ya yedik bakışı bu. Ben gayet bir şey avlıyorum burada, yakalamaya çalışıyorum. Amcalar burada izliyor.
Bunu sonuna kadar izlememiştim diyorum.
Ya şerefsiz kuzgun ya, ikisi falan amına koyayım. E, güzel güzel.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
Bence de. Kesin kızları konuşuyorlar.
Özür dilerim.
Gerizekalı velet. Anlatayım da bir sus amına koyayım.
Kusura bakmayın.
Amına kodumun salağı. Bak olay şu kadar basit. Kırmızı, mavi ve yıldızsa, tamam ışıksa pardon. Kırmızı, mavi ve ışıksa P O ve H'ı alırsın.
H'ı alamazsın.
Anlatıyorum.
H'ı alırsın gerizekalı.
P O'yu da alırsın. P O ve H'ı da alırsın. Ama oraya bir yıldız da eklenirse sadece H ve P O, hayır P O'yu da alabiliyorsun. Bak orada yine yok, P O gelmiyor çünkü kırmızıdan dolayı.
Bunun bir de şeyini koyması lazımdı. Kordi'yi böyle kafa attığım bir an var falan. Onları falan da koysa efsane olurmuş.
Burada Kordi haksızdı değil mi?
Hayır haklıydım kanka, direkt haklıydım.
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Annesi pis
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Vay amına koydum.
Abi bu şey hatırlıyor musun? Memeni koymuşlar.
Kim bu?
O şu... Ben ilk bakarken bir yerde senin çıplak fotoğrafını koymuştu. Sen de çocuğa Demiştin.
sövdün mü?
Evet evet o çocuk. Bir daha olmaz mı?
<laughs> Aşkım bugün yanıma gelirken ne giyeceksin? Tamam Tukan abi söylediklerine göre yaptım. Yanlış anlaşıldı. Mizah amaçlı yani Elraen. otuz dört yaşında Babaren. iki çocuk okutuyorum. Evim var. Vücut çalışıyorum. otuz dört yaşında Elraen. Didos çok kork korkunç.
İyi olmuş.
Oğlum biz bunu bende taşak geçin diye mi açtık amına koyayım ya? Valla tek klikle kapatırım ha.
Kültür.
Karın Çiftliği'nin son videosu izleyen aboneler. Gikas aynı.
Gikas aynı amına koyayım.
Bakıyorum da kimse Mert Reis'in üstün dublaj yeteneğinden bahsetmemiştir. Bir dakika.
Yavaş Mert, yavaş sür.
Hayır yavaş sürmeyeceğim.
Lütfen yavaş, tamam.
Hayır yavaş sürmeyeceğim dedim.
Oha Mert çok iyi sürüyorsun.
Sakin ol bebeğim.
Evet oğlum sen niye sürekli bir şey yaparken hep telefondasın be oğlum?
Ben sıkılıyorum. Bak kafayı yana yatırmışım. Kesin karı kız bakıyor.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bir daha o sarı pipinin yanına gitmiyorsun.
Hocam ne koyayım hocam ne olur hocam.
Ya Nesin Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yapacağın duvarı sikeyim. Yıkılmış ya.
Çok iyi ya.
<laughs> Siktir. Bedir'im ne de güzel solo atarmış. Ya oğlum bu alışamadım ben bu sayfaya ya. Götü başı oynuyor.
Elime sağlık.
Saçını öyle uzatsana güzel olur. Ee, sen bir de hediyeler arttığında gör.
Ya kardeşim. Gerçekten bu adamı görmek istemiyorum artık ya.
En son Amerika'da toksik olarak gelindi.
Bu, bu çocuk yayın falan mı yapıyor?
Ya YouTube'da video yapıyormuş herhalde.
Ha. Yeter artık tamam baydı. Ulan şunu da yükleyek oynayak ya. Ha, okey.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Eightborn ne olacak abi?
Fast life, fast life rally. Üstümde Georgia Armani.
Titrende Şimşek Necmi olur gibi. Çok iyi ya.
Hayvana bak ya.
Çok iyi.
Gelmemişti size de bize de. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Reddit'i ilk kez indiren Limon Tayfa Türkçe.
Hiçbir şey demiyorum.
<laughs> Gülünce çok tatlı.
Bu çok iyi ya.
Bunu nereden çıkardınız abi? Bende yok bu ya.
Oğlum ben bunu yıllar önce hikaye olarak attım amına koyayım. üç senesi var bunun ya.
Bende o günden bir fotoğrafım var.
Çok eski bir şey bu.
on bin lira atana bir paylaşım.
Ha, abi şey diyorsun değil mi?
Hala yok öyle bir şey.
Sonra efekt mefekt yapmıştık.
Evet evet.
Hatırlıyorum.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Harbi her gece düşünüyorum. Kadın kesin başkalarını düşünüyor. Lan acaba Tukan abi onun üstünü bulabilecek mi? <laughs> Siktir git lan.
Mesela bu olmalı mı?
La bilmiyorum da nasıl yapmış çok merak ediyorum.
Uğraşmış. E bu ne amına koyayım?
Bu mesela edit değil. Direkt post.
Canlı diyor bu, ne bu ya?
O live chat açıyorlar.
Thor'a benziyor, Aquaman'a benziyor. Şimdi Witcher'daki Geralt'a benziyor. Ne sen be adam? <laughs> Siktir git lan, böyle bir gıdık ne amına koyayım? Bu nasıl bir benzeme? Ha tam saç olmuş da <laughs> bu ne ya? <clears throat> Hinçkin kendine Elraen bin kere oynayıp bitirdi seni deyip siktir lan. <clears throat> Milyon satı yazımda oluşan.
Bu adama bayılıyorum ya.
Yerde şu an orospunun çocuğu.
Oğlum bu arada toksiklerin harbi bana karşı hiç şansı yok ya. Ne o? Ne dedi?
Yerde şu an orospunun çocuğu diyor ya.
Ekranda. Bir de hani elde tesbih tutuyormuş gibi ya.
Aa. Ee, e, tesbih lan o zaten.
Hayır adamın adamın abi şey sol.
Tesbih zaten lan.
Ha, adamın eli sikinde gibi de orada.
Karikatür olarak.
Bugün iki tarafından yola saldırdı. Yürek yakıcı sahneler. Ahmet gezmiş bak bu.
<laughs> Ahmet'e çok benziyor harbi ya.
<laughs> Çok benziyor oğlum. <clears throat> Baba baba.
Değil mi ya?
Koca reis.
Bak onu yatırdı, onun elindeki silah.
Bu ne lan? Ya.
Token Durden.
Hayır.
Teğmen, Teğmen, Teğmen. Şimdi de sen elime düştün.
Geri zekalı ve...
Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordum.
Nereden aklınıza geliyorsun? Şu sahnede bunu kullanmak.
Şimdi adamlarına geri çekilmesini emredeceksin. Ben de hayatını bağışlayacağım. Ve evet, bu büyülü
Midem bulanıyor artık midem.
Did me me to do. I shot.
Hobi bulun lan. <laughs> Dün on saat yayın yaptım.
Aga be.
Aga be.
Harbi lan. Bir gün hepimiz son defa mahallede maç yaptık ama işte.
Ben hiç yapmadım lan.
Haberimiz yoktu lan.
Şimdi bekle. Ayak numaran kaç?
Bu ayak esprisini çok uzatmadılar mı ya?
Ne bileyim ya.